Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Çok güzel gelişme olduğu için, gelişmeler olduğu için size geldim. Nedir bu gelişmeler arkadaşlar? Instagram hesabımdan takip edenler bilir. Sabah saatlerinde ben size dedim ki Kore'de God of War Ragnarok'un incelemesi yayınlanmış. Bununla ilgili haber var. Ben normalde çekecektim. O, hani yetiştirmeye çalışacaktım aynı güne ama vaktim yoktu. O yüzden işten geldim. Hemen çektim. Sabahleyin de size bunu sürpriz olarak, size güzel bir hediye olarak vereceğim. Ee, peki nedir bu gelişmeler? Çok uzatmadan videoya geçiyoruz. Şöyle. Bam. Evet arkadaşlar, en önemli haberimizden başlıyoruz. Birincisi, Kore'nin bu firması oyunu derecelendirmiş. Yani on sekiz yaş altındaki gençlere uygun mu değil mi diye. İçindeki şiddet unsuruydu, şuydu buydu, onları değerlendirmiş. Hadi gelin birlikte okuyalım. Açıyorum ben buradan. Ha. Demiş ki karar derecelendirmesi gençler için mevcut değil. Çünkü yani gençlere uygun bir oyun değil demiş bu. Çünkü niye? Sebepleri şu. Derecelendirme belirleme nedenleri şuymuş. Kratos ve oğlu Atreus'un maceralarını yakalayan İskandinav mitolojisine dayanan ve bir aksiyon macera oyunu. Tamam, güzel. Demiş ki şiddetin aşırı ifadesi, yani çok fazla şiddet var demiş. Bıçak ve balta ve benzeri gibi gerçekçi silah ifadeleri çok fazla var demiş. Tamam, bu zaten bilinen bir gerçekti. Çok fazla kan var demiş. Aşırı bayağılık var demiş. Çok fazla bayağılık, yani her şeyin çok fazlası. Hani kandır, bıçaktır. Hani muhtemelen arkadaşlar burada neyi anlayabiliriz biliyor musunuz? Gerçekten çok fazla epik bir oyun geliyor bize. Gerçekten çok epik bir oyun geliyor. Muhtemelen Thor'un fight'ından da bahsediyor olabilir. Tabii ki Kratos'un vahşiliğini biliyoruz ama epiklik tarafında da biz bir şeyler göreceğiz. Belli ki onu da zaten gösteriyor. Bıçak ve balta. Bıçak muhtemelen arkadaşlar Atreus'un bıçağı. Yani yeni silahı olabilir. Onu söyleyeyim. Başka diyor ki çok fazla küfürü var arkadaşlar. Çok fazla küfür var. Küfür ifadeleri. Bu küfürler arasında fuck, dick diyor yani. Şurada söylüyor zaten bakın. Fuck ve dick diyor. Dick şey demek arkadaşlar. E, penis demek. Yani yarak. <laughs> Fuck'ı da biliyorsunuz zaten. Aşırı küfürlü diyaloglar var. Ve diyor ki tavernada içki içen karakterlerin doğrudan bir ifadesi. Burada ben Asgard tarzı bir yer olduğunu düşünüyorum. Düşünüyorum. Niye? Niye diyeceksiniz? Çünkü e, Vikinglerin çok fazla alkol aldığını biliyoruz. Burada iki yer olabilir. Birisi Svartalfheim, cücelerin içtiği alkollerden bahsedebiliriz. Bir de Asgard. Ben burada Ee, şu olduğunu düşünüyorum. Biz belki de Asgard'da yaşananları görebiliriz. Neden? Çünkü orada e, Asgard tanrılarının çok fazla alkol aldığını biliyoruz zaten. Muhtemelen öyle bir sekans göreceğiz. Başka ne demiş? Bu nedenle demiş oyun endüstrisi tanıtma kanununun yirmi birinci maddesi ve sınıflandırma yönetmeliğinin yedi nokta dört maddesi uyarınca gençlerin kullanılam yani gençlerin kullanılamayacağı yönünde karar kılmışlar. Hakikaten çok fazla şey yemiş gördüğünüz gibi. Altta da görüyorsunuz. Bir sürü işte uyuşturucu madde artık ne alakaysa muhtemelen alkol içine alıyor. Küfür burada muhtemelen. Aynen şiddet. Elektrik demiş lan, bu elektrik ne alaka? Ne, ne olabilir <laughs> acaba? Yani neyi tasvir ettiğini bilmiyorum ama bana Thor'u taşça yani çağrıştırdı. Başka? Tamam, başka bir şey yok. Birinci haberimiz böyleydi. Ben kendi fikrim gerçekten arkadaşlar ciddi bir oyun geliyor. Yani sandığınızdan gerçekten çok daha kaliteli bir oyun geliyor. İkinci haberde bu oyunun ne zaman çıkacağını bize aslında söylüyor arkadaşlar. Hazır mısınız ikinci habere? Hemen şöyle hazırlayayım ikinci haberimizi de. Arkadaşlar bu oyun Haziran ve Eylül aylarında çıkacak. Yani Haziran ve Eylül arasında çıkacak. Onu söyleyeyim. Nasıl diyeceksiniz? Çünkü bilmeyenler için söyleyeyim. E, İngiltere'de Geekzone adlı bir giyim markası var. Çok ünlü İngiltere'de. E, bu çünkü sadece benim götümden attığım bir şey değil arkadaşlar. Şu an bu olayla Twitter yıkılıyor. Geekzone'da Haziran ve Eylül ayı için God of War Ragnarok ürünleri satılmaya başladı. Ön siparişler falan çıkmaya başladı. Zaten videosunda siz görüyorsunuz şu an. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyun artık belli yani biz Haziran ve Eylül ayı civarında. Ben Eylül, maksimum Eylül olacağını düşünüyorum da. Hani geçmeyecek artık. Bundan kesin eminim. Zaten söylemiştim size. Haziran, Eylül gibi çıkar. Hatırlarsanız yani elli defa söylemişliğim var. Ee, oynayacağız bu oyunu arkadaşlar. Bu oyun geliyor. Muhtemelen dokuz Haziran'da da e, bir State of Play olur. Yani olacak yani. Belki daha önce de olabilir. Ee, iki gün sonra State of Play olma ihtimali de var diyorlar. Ama bakalım, göreceğiz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bayağıdır bu kanalı götürüyoruz. Bayağıdır götürüyoruz. Bu oyun geliyor zaten artık. Bu kesin gibi bir şey. Yani biz maksimum Eylül ayında bu oyunu oynayacağız. Artık bu kesin gibi bir şey. Çünkü niye? Bu eğer Kore'ye gittiyse, çünkü bak Kore yayınlamış bunu. Mutlaka diğer firmalara da gitmiştir yani. Sadece Kore değil. Kore sadece hemen yayınlamış. Diğer firmalar da artık bir hafta içinde e, derecelendirmeleri yaymaya başlarlar arkadaşlar. Açıklamaya başlarlar. Bir sene oldu, bir buçuk sene oldu arkadaşlar. Birlikteyiz. E, Muhtemelen oyundan sonra ya konuyu değiştireceğim ya da Mısır mitolojisine kadar ara vereceğim. E, eğer isterseniz konulara devam ederiz ama yani God of War dışında da konular gelmek zorunda çünkü yani bir kısıtlama olur illaki. Birkaç tabii ki teori gelir yeni mitolojiyle ilgili ama artık başka konulara da geçmemiz gerekebilir. Eğer istemiyorsanız söylerseniz yapacak bir şey yok. Kanalı kapatırız. Artık God of War çıkana kadar kapatmayız. Öyle köşede durur. Yeni God of War çıkana kadar. Bu da işte yorumlarda belirtin fikirlerinizi, size uymayı istiyorum yani. Kendi kafama göre hareket etmeyeceğim. Size uymak istiyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Böyleydi video. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eylül ayında oyunu oynayacağız. En geç.